Varikosel hastalığı ameliyatla tedavi edilen bir sağlık problemidir. Testis çevresindeki damarlarda genişleme ortaya çıkar ve buna bağlı olarak da sperm sayı ve hareketinde azalma olur. Bu da çocuk olmasını engelleyebilir. Varikosel ameliyatı için hastanede bir gün kalmak gerekir. Ameliyattan sonra kişilerin yaklaşık bir aya yakın ağır spor yapmaması gerekir, ağır yük kaldırmaması gerekir ve cinsel aktiviteyi de yapmaması önerilir. Normalde kontrolleri 3 ay sonrası sperm tahlili yapılır. Eğer 3 ay sonunda sperm sayı ve hareketinde artış varsa bu artış devam edecektir ve 1 yıl sonunda da en yüksek düzeyine çıkacaktır. Fakat 3. ayda bakılan, yani ilk kez 3 veya 4. ayda ameliyat sonrası sperm tahlili bakılır. Belirgin bir yükselme yoksa bu ilerleyen aylarda da ciddi bir yükselme olmayacağının bir göstergesidir. Varikosel ameliyatı olanlarda %20 oranında değişiklik olmazken %30 ile 80 oranındaki vakada ise sperm sayı ve hareketinde artış olur.